Siz de konağımıza hoş geldiniz. Sizlerle bir arada olmak gerçekten çok keyifli. Bizler aslında yolu tesadüfen birkaç sene önce buradan geçen ve gönülden Safranbolulu olan insanlarız diyeyim. Konak bizim için aslında böyle üzerinde tozu olan bir inci tanesi gibiydi. Aldığımız ilk günden beri öyle yaklaştık kendisine. Ve ben açıkçası şöyle tarif ediyorum. Aynı Safranbolu gibi konak da aslında yaşanmışlıklarıyla, tarihiyle, içindeki insanlarıyla çok özel ve burayı burası yapan, dünya mirası listesine eklenmesine sebep olan önemli özellikler. Biz de konağı aslında korurken, bugün bu ödülü hak ederken diyeyim, altını doldururken düşündüğümüz şey aslında iz bırakmak değil, olan izler üzerine birazcık daha burayı büyütmek, geliştirmek ve korumaktı. Bugün aldığımız ödül de aslında ne kadar doğru bir iş yaptığımızı gösteriyor. Teveccüh gösterdiğiniz, layık gördüğünüz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bugün ben ve kardeşim bir arada temsilci olarak geldik buraya ama asıl ödülün sahipleri tabii ki ilk gördüğü günden beri konağa aşık olan, gerçekten ona az önce söylediğim gibi bir inci tanesi gibi yaklaşan ve vizyonuyla geliştiren, tarihi dokusuna hiç dokunmadan yenileyen babam Mehmet Tutarkaban ve tabii ki 46-47 yıl boyunca her anıyla ona destek olan annem Sevgi Tutarkaban. Onlar adına almak istiyorum ve çok teşekkür ediyorum.
İlk olarak 1985 yılında Eski Hamam Koruma Kurulu tarafından tescil ediliyor. Önünde durmuş olduğumuz konak Hacı Mehmet Efendi'nin hemen altında 1803 yılında yaptırmış olduğu bir çeşme ile daha eskisine tarihleniyor. Konağın tam tarihi belli olmamakla birlikte 1803'ten daha önce yapıldığını biliyoruz. Tabii 2018 yılında röleve ve restorasyon projesi tamamlanmış. 2019 yılında Mehmet Fatih Bey satın alıyor. 2025 yılına kadar çok ince detaylarıyla birlikte bir restorasyon süreci yaşanıyor. Safranbolu'nun bu bölge içerisindeki en görkemli yapılarından bir tanesi. Dolayısıyla bu yapıyı tekrar korumacılık anlamında hayata geçirilmesinden dolayı Mehmet Fatih Bey'e ve sevgili eşleri Sevgi Hanım'a vesileyle sizlere çok teşekkür ediyoruz. Kentimize bu değeri uzun yıllar kalıcı bir şekilde kalması için vesile oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir fotoğraf alabilir miyim temsili? Üçünüzden de.
Bizi çok heyecanlandıran bir yer burası. Sadece konağın içine girmek değil, ben burada geçiriyor zamanını. Artık neredeyse işi bitmiştir. Artık bundan sonra
Biz çok heyecanla bekliyorduk aslında.
Tavan süslemelerindeki koyu, biraz açık, daha açık. Belli bir sırada takip ediyor onlar. Çok müthiş. Şu yan şeyler hele bak. İç havuzları görüyor musun? İşçilik var. Ama daha başka bir özellik var. Şuraya çok başka.
Ay, kağıdı
Ile yarışıyor tavan süslemeleri açısından. Burada kalem işleri. Orada.
Duvarı bir de içeriden de komşuda bahçe duvarını komple yaptığımız zaman.